Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte piyasa analizimizi gerçekleştireceğiz ve bu analizlerin içerisinde halka arzlarımıza bakacağız. Bu videoya Atakey Patates ile başlamak istedim arkadaşlar. Çünkü Atakey Patates dediğimiz gibi güzel tepkilerini aldı ve yeşil mumlarını yakmış durumda. Elinde olanlar şu seviyeleri takip edip, yani tam olarak 87 TL seviyesini takip edip kar satışları alabilirler veyahut kırılımlarını bekleyebilirler. Elinde olmayanlar için de tekrardan şu dirençlere geçemezse zaten şu aşağıya doğru gerileyecektir. 77-78 bandından hep beraber alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Bunun yanında hızlı bir şekilde halka arzlarımıza bakmak istiyorum arkadaşlar. Özellikle Enerya benim gözüme çok çarptı bugün. Bu düşüş Enerya'da aslında pek olmamalı arkadaşlar. Enerya güzel seviyeler hak ettiğini düşündüğüm için yani bu düşüşlerin acemi yatırımcılar yüzünden olduğunu düşünüyorum. Yani insanlar şu an sadece parayı alıp kaçma derdinde. Bu aracı kurumlar ve bankalar da bunun farkında olup alımlarını bekletmekte. Daha düşük seviyelerden alabileceklerini düşünmekte. Biz sattıkça onlar da daha düşük fiyatı bekliyorlar. Ve böyle bir döngüye girmiş oluyoruz. Ama umudum büyük ihtimalle bu hafta içerisinde Enerya'da da tavanlarımızı görmek arkadaşlar. Tekrardan 220 TL seviyesini bekliyorum Enerya için. <clears throat> Hızlı bir şekilde İzdemir'e geçelim arkadaşlar. İzdemir gene güzel gidiyor arkadaşlar. Diğerlerine nazaran harbi güzel gitmekte. Şu an TradingView'de bakta kalmış durumda ama eksi seviyelerde arkadaşlar. Eksi 4, eksi 5 seviyelerinde gidip gelmekte. Ama bu İzdemir için güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle bir toplama alanı verirse bize şöyle birkaç günlüğüne, bunun ardından hemen hızlı bir şekilde umarım bu hafta Cuma'ya kadar birkaç tavanını yapacaktır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir de Taten'e bakalım. Taten üzdü. Taten'in lotlarını direkt tavana yapıştırdılar. Ciddi şekilde şu an tam şu bölgede arkadaşlar 72 TL 60 kuruş seviyesinde. Umarım bizi yanıltır ve bir sonraki günler şuraya bir adet tavanını ekler arkadaşlar. Hemen şunları bir silelim. Şunu da silelim. Şuraya, şunun üstüne şu boşluğa hemen bir yeşil mum görmek istiyoruz. Taten'de bunu bekliyoruz. Bunu göremezsek de arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şu kanala doğru bir temas kaçınılmaz olacaktır. Bakalım, belki bugün gün içinde geçen cuma olduğu gibi bir sürpriz ile toparlanabilir. Aynı şekilde Ofisyem'de de geçerli arkadaşlar. Hemen bakalım hızlı bir şekilde. Ofisyem'in bir tık fazla düşebilme ihtimalini ben daha önce de söylemiştim ki öyle de oluyor. Yani en fazla şurada Ofisyem'in düşeceği %20'lik yer kalmış diye düşünüyorum. En fazla bu kadar düşebilir. En kötü ihtimalle. Daha fazla da düşeceğini bu piyasa içerisinde olduğumuz için düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten bugün Kuzu Grup'ta Alım fırsatı vermişti. Alanları tebrik ederim. Ama dikkat etmekte fayda var. %10, %20 karını görenler hızlı bir şekilde çıkışını yapabilir. Kuzu Gayrimenkul'den halka arzdan duranlar hala durabilir. Acelemiz yok. Ama 40 milyona civarı herhalde bir lot değişimi olmuş Kuzu Grup'ta. Dikkat etmekte de fayda var. Bana yeter diyenler burada sakin şekilde kar satışlarını yapabilir. Bir miktar satış yapabilir. Yarısını da satabilir. Biraz bekletebilir. Bunlar hep size kalmış durumda arkadaşlar. Bunun yanında Ebebek bugün de tavanını gerçekleştirdi. Zaten daha açılalı fazla bir şey olmadı. Daha 3. tavanında arkadaşlar. Umarız daha şöyle böyle şuraya dolduracak şekilde bir en az 7-8 tavan daha bekliyorum Ebebek'ten. Yani belki 90 seviyelerinde, 80 seviyelerinde alım fırsatı verebilir. 80'den itibaren ben bir miktar küçük küçük alım emri gireceğim tavandan. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bunun yanında Kale Seramik bugün güne biraz sakin başladı ama kanalımızın içerisinde devam etmekte. Yukarı yönlü hareketlerine devam ederse daha da güzel olacak. Bugün çok güzel hareketlilik yapan Penta güzel seviyelerde hemen şu bölgenin tepkisini aldıktan sonra şuraları kırdıktan sonra da yukarı yönlü hareketine hızlı şekilde devam edecektir. Şu an %4 seviyelerine seyretmekte. Belki günü tavan kapatabilir. Bunu ilerleyen saatlerde hep birlikte göreceğiz. Bunun yanında Kozal çok güzel hareketler yaptı. Büyük ihtimalle de günü tavan kapatacak. Şu kanalı bile deldi geçti. Yani işte göstereyim arkadaşlar, yeni zirvesine doğru ilerlemekte. Bugünü de tavan kapatıp üstüne birkaç tavan sonrası veyahut bir kulp hareketi sonrasında 40 TL seviyesi artık Kozal için kaçınılmaz olması lazım. Enerjisa zaten direncini parçalamıştı. O direncin üstünde şu an hareket etmeye çalışıyor. Galata Wind durmuyor. Durmaksızın hemen şu düşüyor bak. Gördüğünüz gibi düşüş trendini kırıyor. Mesela bunu şu bölgeden 32 lira bölgesinden gene korkusuz bir şekilde alabilirdim ama ben bunu kaçırdım. Çok hızlı bir şekilde delip geçti çünkü arkadaşlar. Satış da yiyor aslında Galata Wind ama alıcıları da var. Yeni hedefimiz 40 TL diyelim. İzleyip görelim arkadaşlar. Bunun yanında Sayas'a bakalım arkadaşlar. Sayas şu an 80 seviyelerinde. Aynen öyle güzel şekilde bak, kanalın içerisinde. Tekrar şuradan bir alım fırsatı olacak mı olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Ben belki bir miktar alım girebilirim 80 TL seviyesinden. Bunun yanında katılım ve bugün de eksi arkadaşlar. Grafik gitgide şurayı da kırarsa büyük ihtimalle 32 TL seviyelerine doğru inecektir. Paseo günü tavan kapattı arkadaşlar. Şakasız bir şekilde 100 TL seviyesine geldi sayılır.
A1 Kapital yerinde saymaya devam etmekte ama birazcık tepki almış durumda. Şu bölgeden bir tık tepki alıyor 41-42 TL bölgesinden. Bakalım yukarı yönlü hareketine devam edebilecek mi? Şu gidişatı bozacak mı? Bunun yanında enerji hisselerimiz bugün birazcık sakin diyebiliriz. CV, Europower vesaire, onlardan ötürü konuşuyorum arkadaşlar. Vestel bugün pozitif ilerlemekte arkadaşlar. Ben bugün sabah birazcık alım yaptım Vestel'de. Vestel şu an pozitif ilerlemekte. Bakalım şu seviyemize gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Biz şu an içerideyiz. Bunun yanında Çimsa da aynı şekilde. Çimsa inşallah bir tavan gösterir bize bugün. Bugün sabah erkenden alımımızı gerçekleştirdik. Şu an %4 seviyelerinde gezinmekte. Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Kanalın içine doğru bir düşüş olursa da tekrardan şu bölgelerden eklemeler, kademeli şekilde alımlar yapılabilir. Tüpraş gibi yukarıda tekrar bir trend oluşturma ihtimalini göz önünde bulundurursak güzel hareketleri göreceğiz. Bunun yanında bakmamı istediğiniz başka hisse de yoktu aslında arkadaşlar ama ben bir SDTR'ye de bakayım. SDTR güzel eksi mumları geliyor geliyor. Tam da şu bölgeye kadar gelirse 356 bölgesinden belki bir miktar kısa süreli alım yapılabilir. Alıp kar alabiliriz. Bunun yanında Smart Enerji bugün hareketlendi. Sonunda yeşil mumunu yaktı arkadaşlar. Bu mumu birazcık sert hareket ile yaparsa şu bölgeyi kırarsak çok rahat şekilde büyük ihtimalle Smart Güneş Enerjisi'nde 88 TL seviyesini deneyeceğiz. Kırarsak da 100 TL'miz hayırlı olsun diyebilirim şimdiden. Tabi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu unutmamakta fayda var. Bunun yanında Kopol vardı benim arkadaşlar elimde. Ama gene maalesef yine ağır başlı kaldığı için ben kar satışımı gerçekleştirdim. Birazcık daha gerilerse tekrar bir alım gerçekleştirebilirim. Özellikle gelirse sevinirim 62-63 TL bölgesine. Biraz daha yüklü şekilde giriş yapabilirim arkadaşlar. Bunun yanında BN Yapı ufak ufak hareketlerine devam etmekte. Büyük ihtimalle bu hafta içinde bir tavan görmemiz muhtemel. Bunun yanında İmaş Makine yerinde sayıyor. Bir süre daha sayacaktır. Bunun da acelesi yok. Kumpur arkadaşlar 91 TL seviyelerinde seyrediyor diyebilirim şu an için. Şu dirençten tepkisini tekrar aldı, kıramadı. Geri aşağı doğru çekilmeleri var. Bu çekilmeler doğaldır arkadaşlar. Çekilmeler de fırsattır. Bunu da unutmakta fayda var. Şu anki piyasada fırsattır ama. Bunun yanında Bir de Zedur'a bakalım arkadaşlar. Zedur hareketlerini çok ağır başlı şekilde devam ettirmekte. Ama bir alım bölgesi diyeceğim 76-77 seviyesine gelmiş bulunmakta. Bir daha fırsat verirse belki bir miktar Zedur Enerji de alınabilir. İzleyip göreceğiz arkadaşlar ama büyük ihtimalle bu süreçte şu hareketi tamamlamasını bekliyorum. Videomuzu da arkadaşlar emlak konut ile kapatalım arkadaşlar. Çok güzel zamanından beri çizdiğimiz bir önceki videolarımı izleyenler bilir. Emlak konut grafiğim vardı. Çok güzel yerden alım fırsatları verdi. Neredeyse yakın zamanda 10 TL'yi de görecektir, geçecektir arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir ama kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Bir önceki videomda bahsettiğim seri içinde Instagram DM'den bana portföylerinizi atabilirsiniz. Portföylerinizi inceleyeceğim. Portföyünüzdeki hisselere bakacağım. Kar alma ve satış yerlerinizi inceleyeceğiz. Bunları bana atarsanız yeni serimizde size de yer verebilirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.